Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün sizlere yeni bir video çekmek için Elif'le bir aradayız. Makyaj çantamda ne var?
Dan sonra çantamda ne var? <laughs> Çektik.
<laughs> Hayır, hiç güzel.
Ay, ay.
Hiç bozuntuya vermeden böyle kaygan bir şekilde toplayışın. Çok iyiydi. Ne var?
İkimiz de ayrı ayrı çantalarımızı karıştırdık. Boşalttık içlerini. İkisini ayrı video olarak yükleyelim dedik. Umarız beğenirsiniz. Şimdi Canser'in çantamda ne var videosunu izleyeceksiniz.
Çantamda ne var videosu. İyi seyirler.
İyi seyirler. Evet, merakla bekliyoruz.
Bu benim çantam. Böyle.
Marka.
Maviden almıştım ben bunu.
Evet.
Ama geçen sene almıştım. Fiyatı da 100 liraydı.
Ben çok beğeniyorum çantanı.
Hatta aynen 100 liraydı. Böyle tatlış bir rengi var. Ben seviyorum. Kullanışlı sırt çantası bu arada.
Hafif parlak bir rengi olması bence çok şıklık katıyor. Ben çok beğendim.
Bakalım içinde ne? Teşekkürler. <laughs> Bakalım içinde ne var?
Bakalım. Evet, merakla bekliyoruz.
Çok sıradan şeyler var.
Merakla bekleyiş.
Aslında <laughs> bize ürün aldığımızda hediye vermişlerdi ve hediyeleri bu şeffafların içine koymuşlardı.
Dıdın dıdın.
Ben de bunu kullanmaya başladım. Çok kullanışlı. İçinde işte fırça, birkaç tane fırça, rimeller, maskara, eyeliner, süngerler falan var. Ondan sonra makyaj çantam var. Bunu zaten içini açmıştık, göstermiştik yani bir önceki videomuzda. Yine aynı şeyler var içerisinde. Not defteri. Elif'le ikimizin not defteri aynı. Çünkü bunları Elif aldı.
<laughs> Çünkü o bizim kanal defterimiz.
<laughs> Evet, içerisinde günlük notlar yazılacaksa kullanışlı oluyor.
<laughs>
Kalemler, şöyle bir tane kalemim var. Şöyle çok güzel, <laughs> severek kullanıyorum. Kullanışlı bir kalem. Onun dışında bu şey faturası. Saatimi garantiye verdim. Onun faturası. İşte fiş falan, bir sürü fiş var içinde. Onları hiç çıkarmayayım. Şarj aleti var. Şöyle bir kalem daha çıktı. Bu arada ben inanılmaz pasaklı denilebilecek kadar <laughs> dağınık bir insanım. Kulaklığım çıktı. Bir kalem daha. Şöyle. Anahtarım da benim şöyle bir anahtar. Kalem daha çantamdan. Bunu yakın zamanda D&R'dan aldım. Böyle sallayınca içinden o çıkıyor. <laughs> Güzel, kullanışlı.
Çok güzelmiş.
Cüzdanım. Nine West'ten almıştım ama yaklaşık 10 sene önce falan. <laughs> Evet, yani cüzdanın içerisinde işte kartlar, sürücü belgesi falan onlar var.
Cüzdan içinde ne olursa onlar diyelim.
Aynen. Onun dışında şöyle geçenlerde Flormar'dan aldım. Bunu tek başına atmışım çantanın içine. Kullanıyorum çünkü lip balm.
Evet, o çok güzel.
Aynen. Bayağı.
Hemen.
Bir tane el kremi var aynı zamanda.
Bir tane tel toka. <laughs> Ya çantamın içi gerçekten çok pis.
Neyse, insanın kendi gülmesi de önemli.
<laughs> Yani şöyle göstermek istemeyeceğim kadar pis. Yani şöyle göstereyim. Ya, göstermek istemiyorum. <laughs> İşte bu kadar arkadaşlar çantam. Bozuk paralar var bir de düşmüş içine ve sallanıyor falan. Bir de buldum. Bir de böyle bir lip balmım varmış içinden çıktı.
Aa, ben onu çok seviyorum. Canser'in çantamda ne var videosu Canser'e çok yaradı. <laughs> Kaybettiği rujunu buldu.
Bayağı kaybettim. <laughs> Ya bunu yapmam gerekiyormuş iyice derinlere. Çünkü her kadının çantası bir kara deliktir aslında. <laughs>
Evet, çantamda ne var videolarımızı izlediniz.
Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar beğendiyseniz lütfen beğen butonuna, beğenmediyseniz de beğenmedim butonuna tıklamayı unutmayın.
Beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Beğenmedim butonuna tıklamayı unutmayın.
Ve kanalımıza abone olun arkadaşlar lütfen.
Evet, şuralardan bir yerlerden böyle abone ol gelecektir. Abone olursanız biz de seviniriz. Aynı zamanda videoların altına yorum bırakırsanız
Çok seviniriz. Aynen öyle.
ilerlememiz açısından, gelişmemiz açısından evet önemli.
Fikirleriniz önemli bizim için.
Bunun haricinde bizi başka bağlantılardan da takip edebilirsiniz.
Instagram hesabımız isim ne isim.
Instagram ve Snapchat hesapları. İşte bizi diğer bağlantılarımızdan da takip ederseniz video çekimleri esnasında bize eşlik edebilirsiniz.
Evet, hem fikir alışverişi yaparız birlikte.
Evet.
Önerilerinizi dinleriz. Güzel olur. İyi bir etkileşim olacağını düşünüyoruz.
Evet. O zaman evet sizlere hoşça kalın diyoruz.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.